Evet arkadaşlar, bugün Doors oynayacağız. Ama niye bu menüdesin derseniz, yeni hesap açıp millete yeniymişiz gibi efendim davranıp bitireceğiz oyunu. Neyse, ne bileyim, yaşımızı şey yapalım. Yaşım benim bu. Ben bu yılda doğdum. İsmimiz, bekleyin ben isim bulayım. Buldum ya da dur. Bu benim Roblox ismi. Bir tane daha alt dire. Ha, bir tane de şey. Bu olur ya. Şş, bu olur. Benim fonum. Bakın şifreniz bu. Açıyorum şifreyi. Benim uğurlu sayım. Ondan sonra bu şifremiz bu. Erkek. Ne oldu? Ha, en az 8 var. O zaman buldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Huzur. Niye kal? Çok yaşlıyım diye. <laughs> Dedeyim diye. Şifremde hata varmış. 2000 o zaman. Basit bir şifre olmaması gerek. 4, 8, 4, 8, 4, 8, 9, 1, 4, 8. Hı. 8 harfli, bir tane 4, bir tane 8'li bir şifre. Neyse, kim alırsa artık. Belki Robux bile atabilirim bu hesaba. O yüzden kaçırmayın. Ama kaç Robux atacağımı kim bilebilir ki? Belki bir Robux atacağım. Neyse. Oyunumuzu hemen İngilizce yapalım. Çünkü Türkçe bok gibi oluyor. Çevrilmesi çok kötü olduğu için oynayamıyorsun. O yüzden İngilizce yani. Kim alırsa zaten değiştirebilir aslında. Alırsa bir. Hangisindeydi ya? Bu muydu? Açıl! Bu muydu? Heh, buymuş. Türkçe değil. İngilizce nerede? İngilizce. En üstteydi galiba. Heh, İngilizce. Sakız Fodi. Karakterimizi yapalım. Zaten yapan değiştirecek. Ama olsun. Eski karakterim. Bacon'dan sonraki karakterim oldu. Şöyle bir şey yapalım. Ve tabii ki benimle arkadaş olacaksınız. Benimle arkadaş olacaksınız. Bu hesabı kaparsanız. Ama büyük ihtimal bir sürü kişi bu hesapta olacağı için banlanacak. Bu hesap ama olsun. Yani. Belki videoyu tekrar biri aldıktan sonra tekrar silerim videoyu. Ondan sonra şey olur. Şey olur yani, ne olur diyemiyorum. İşte şey olur. Bu şifre diğeri falan kaldırır. Dur ben bir yardım isteyeyim birilerinden.
En az 50'ye gelirim. En az 50'ye gelirim. Aha bak bu yeni başlayanlar tarikatı. Tabii ki ben dışında. Belki başkaları da trollüyordur, bilemiyorum. Ya şey gözüm yaşardı. Eski karakter. Çıkayım mı hemen böyle? Düşünsene şöyle, şöyle çıkıyormuşum. Deyip çıktım. <laughs> Evet, bundan zevk alıyorum. <laughs> Tekrar yapayım mı? Diyeceğim. Yapmayayım. Kim benimle oynamak ister? Aha bir kişi. Bunlar oyunu biliyor gibi. Ha bak bu adam haltı geçmiş. Ben de geçtim ama bu hesapta değil. Diğer adam zaten yeni bir kere ölmüş. Tamam şimdi. Bakalım yeni birisi en fazla kaça gelebilir. Büyük ihtimal oyun iki kişi bu oyunda yeni olduğu için şey fazla üstümüze gitmeyecek. Çünkü böyle bir sürü kişi nasıl desem nasıl bir şey diyeceğimi bilemiyorum. İşte oyunda ölüyor. Yeni başlayanların çoğu. O yüzden fazla zorlamıyorlar. Bir de fazla altın bırakıyorlar galiba. Az da olabilir. İkisinden biri. Yes! Çocuk gelmedi. İki kişiyiz. Dur ben bu adama yazayım. Hi, how to play this game? Sallaman alakalı. Bu oyunu nasıl oynuyoruz birader? Aa! Eğilme çıkmadı. Eğilme çıkmadı. Ama olsun. Bu adam acaba oynayabiliyor mu? Jeff Shop'tan hiçbir şey almayacağım. Tabi aslında hap şey falan hap alabilirim aslında bir tane. Bilmiyorum, 100 param olunca belki alırım. 13 veya 14'te gelecek. 13 uğurlu sayı, uğursuz sayıya geliyordu galiba. 14'te geliyor. Açıl. Aha.
Ne? Ama ben bastım. Bastım ama girmedi. Çok saçma. Bro. Neyse. İlk defa öldük ya. Ya Rusha'da ölmez mi insan ya? Rusha'da ölünmez ki. Ben ne yaptım? Rush'a öldüm. İlk defa. İlk defa 15'te öldüm ya. İlk defa oynarken bile Seek'e gelmiştim. Bu benim en az geldiğim şey olmalı. Neyse olsun. Bu adamlar oyunu biliyor mu? 4 kere ölmüş. Diğeri 20 kere. Bilmiyorlar ama olsun. Şimdi size 2 dakikada Seek çizeceğim. Tabi kırmızıyla. Kırmızı Seek çizeceğim size. Nasıl? Bok gibi. <laughs> Ama olsun. Bütün paraları alacağım. Ha bak, zıplama gitti. En az bu sefer. Bu sefer en az 50'ye geleceğim ve full el feneri. Acemi şansı. Ama normalde acemi değil. <laughs> Neyse, yakmayayım. Bir de geldi. Rush has come. Hop. Out of my way. Oyun nasıl kasıyor ya? Hayır. Çok üzüldüm. Canlı yayın açsam mı acaba? Böyle takipçilerle Doors. <laughs> Güzel olabilir. Kapı. Hayır. Neyse. En azından badge aldık. Hayır ya. Bu çocuk şimdi ölür ya. Bu çocuk şimdi ölür. Bak çocuk. Çocuk burada kör. Kör ya. Çağım. Bana bak. Bakmıyorum sana kardeş. Bu değil.
Hayır ya. Niye kapıyı açmaya gider ki bir insan? Ama niye? Çok büyük mallık yaptım. Çok büyük mallık yaptım. Çok büyük mallık yaptım. You got to rush again. Ya noob gibi oynuyorum. Neyse, bunlardan ciddi. Onun grubuna katılıp free revive alacağım. Onun grubuna katılmalıyım. Ben de ele gireyim, size söylerim. Dostum. Çok garip. Bu ne?
Dostum, ben yeniyim. Bu oyun nasıl oynanıyor? Yazdım. Bam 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 bam. Oha, o çocuğun elindekiler ne? Bam papara pam. Hayır. Rush geliyor, ne yapacağım? Hemen yatağın altına saklanmalıyım. Ulan dedim. Rush adam geliyor. Rush adam gitti. Huy. Seek gelmeyecek. Arkadaşlar, Seek gelmeyecek. 45'teyiz ve Seek gelmedi arkadaşlar. Seek gelmeden 50. Kesin bu çocuk Seek'te ölürdü. O yüzden teşekkür ederim El Splash. Ama ikincisi kesin gelir. Bu çocuk inşallah eğilir ya. Bayağı kastı. Videoda da kastı kesin. Videoda da bu gözükür. Fazla kastı çünkü. Hadi devam ki. 50. 3 1 3 1 3 1 3 1, gel. Gelsene. Çocuk. Lan çocuk, gel. Ya çocuk, ne yapıyorsun? 3 1 yuvarlak 1. Hayır, 3 1 3 1 devam yok.
3 1 3 1 0 dediğim gibi. Ama hiçbir şey alamayacağım. Ama olsun. Bakayım çocuk oyununda mı? Yok, çıkmış. Olsun. Abi ne alabiliyorum? Ya 50 para eksik. Siz burada bekleyin. Büyük ihtimal bitiremem ama bitirirsem de yes sir olur. Ne haber Seek? Seek bro. Bu sefer geleceksin. Ambush da çıksın istiyorum. Böyle ambush da çıksın istiyorum da. Ve ambush'u böyle geçeyim sizin için. Ama haltla uğraşamam. Haltta gıcık kaptım. Bir keresinde çok saçma öldüm çünkü. Aha Seek Reis. Sendeyiz. Böyle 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 Discord'dan mesaj. Ama umurumda değil. Pım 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 pım. Sağ sol kontrol orta. Sol. Sol. Sorta. Sorta aynı. Sağ mı orta. Bu kadar kolay olamaz. Bitti. Aa! Ice. Keşke böyle kuru fix falan çıksa.